Evet değerli izleyenlerim, Aydın Umurlu Mahallesi'nden herkese sevgiler, saygılar sunuyorum değerli izleyenlerim. Bugün sizleri 691 metrekare 3 adet bir arada olan arsalarımızın tanıtımını yapacağım değerli izleyenlerim. Evet, 691 metrekare 3'ü bir arada imarlı arsa tanıtım yapacağım değerli izleyenlerim. Evet, şu anda arsalarımızın içerisindeyiz. Fiyatı uygun değerli izleyenlerim. Hep birlikte bahçemizin içerisine girelim. Evet, yanında görmüş olduğumuz gibi 3 katlı bir apartmanımız var. Bu apartmanımızın yan tarafı içerisinde otoparkı olan, portakal bahçeleri, meyve bahçeleri bulunan bir arsamız değerli izleyenlerim. Evet, Aydın Umurlu Mahallesi 22.000 nüfusu olan bir yer. Aydın merkeze 5 dakika bir mesafede değerli izleyenlerim. Burası Aydın'ın yerlileriyle ikametgah eden yerli insanların oturduğu bir yer. Burada insan ayrımı değil, insanlar kimler oturuyor diye soruyorlar. O yüzden tanıtmaya gereği duydum. Evet değerli izleyenlerim. Burası tamamen arsalarımızın içerisi hobi bahçesi şeklinde. Evet, hobi bahçesi şeklinde imara açık. 3 katlı imarlı, bir tarafı bitişik nizam olarak 3 ayrı arsadan oluşan 691 metrekare bir arsamız değerli izleyenlerim. Evet, arsamızın içerisini hep beraber geziyoruz. Enine, boynuna, çevresine tanıtım yapıyorum değerli izleyenlerim. Fiyatı oldukça uygun değerli izleyenlerim. Fiyatı 1 milyon 200 bin TL değerli izleyenlerim. Evet, fiyatı 1 milyon 200 bin TL fiyatı. 691 metrekare arsamız. Evet. Güzel bir yer. Aydın'ın güzel iklimi olan, güzel insanların oturduğu bir bölge. Evet, yerleşim alan içerisinde çevremizi elimden geldikçe göstermeye çalışıyorum değerli izleyenlerim. Arsamızın içerisinde kapalı otoparkımız mevcut. Evet, kapalı otoparkımız mevcut. Yol cepheli arsalarımız, fiyatını söylemiş olduğum gibi 1 milyon 200 bin TL değerli izleyenlerim. Evet, 1 milyon 200 bin TL fiyatı. Evet, arsamızın içerisindeyiz. Mahalle içerisinde imara açık. Bizi takip etmeye devam edin. Sizleri Marka Emlak Grup olarak Aydın'ın en güzel arsalarını, uygun arsalarını bulmayı tercih ediyorum arkadaşlar. Elimden gelen arkaya koymuyorum. Evet, hep birlikte arsamızın görmüş olduğumuz gibi duvar ile çevrili birket duvar ile burada kapısı da mevcut. Sokağımıza çıkalım değerli izleyenlerim. Evet, bu görmüş olduğumuz arsamızın beyaz duvarın olduğu yerden burası da sokağımız. Evet, bu beyaz duvardan başlıyor değerli izleyenlerim arsamız. Görmüş olduğunuz gibi elektriği, suyu, yolu, parke taşı döşeli mahalle içerisinde bir arsamız. Evet, bu beyaz duvardan devam ediyoruz. Önü aynı zamanda 3 yol kavşağı görmüş olduğumuz gibi. Evet, arsamızın bu park alanı bittiği noktaya da geçiyor. Bu apartmanımızın bitişik noktasına kadar. Evet, bu apartmanımızın bitiş noktasına kadar toplam 691 metrekare arsamız satılık, imarlı. 3 kat imarlı, kazmaya vurup yatırım yapabilirsiniz. Kazmaya vurup inşaatı başlayabilirsiniz. Villa yapabilirsiniz, apartman yapabilirsiniz, yatırım yapabilirsiniz. İleri bekletip müteahhite kat karşılığı verebilirsiniz değerli izleyenlerim. Güzel bir yatırım. Fiyatı da oldukça uygun. Evet, sizleri en doğru yatırım yapmanız için ben Yüksel Duymaz olarak sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum değerli izleyenlerim. Evet. Ballandırmak, tatlandırmak gibi bir şey değil. Fiyatın oldukça ucuz olduğunu, net olduğunu söyledim. 1 milyon 200 bin TL fiyatı, 691 metrekare arsamız satılık. Değerli izleyicilerim. Lütfen kanalımıza abone olmayan arkadaşlarımızı abone olmalarını tavsiye ettiğim gibi beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Abone olduğunuz süreç içerisinde çekim yapmış olduğumuz Ege'de ne var ne yok hepsinden haberdar olursunuz. Abone olmayan arkadaşlar görme şansı çok çok az. Biz kimseden para pul istemediğimiz gibi herhangi bir yasal süreci işlem asla yok. Gönül rahatlığıyla dilediğiniz kişilerin abone olabilirsiniz. Evet. Biz sizlerden en çok beklediğimiz bizi destekleriniz.
Evet değerli izleyenler, ben daha sözlerimi toparlamam gerekirse bizi takip etmeye devam edin. Kıyı Ege'den, Aydın'dan ne var ne yok hepsinden haberdar olursunuz. Dediğim gibi abone olduğunuz süreç içerisinde. Evet, bulunduğumuz konum Kuşadası'na 45 dakika, Aydın merkeze 5 dakika, 22 bin nüfusu bir yer. Güzel insanların, sıcak insanların oturduğu bir bölge. Aydın insanı şeffaftır, sosyal demokrat insanlardır. Komşulukları, her şeyleri çok çok iyidir. Ben kendim de aslen Aydınlıyım. Bu işi zevki keder yapıyorum. Bunu da net söyleyeyim. Benim paraya pula ihtiyacım yok. Ben çalışmaya alışmışım değerli izleyenlerim. Evet, beni rahatlıkla 7-24 saat ulaşabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla iş yerimizi, evimizi istediğiniz zaman çayımız, kahvemiz, yemeğimiz, soframız açıktır. Herkesi bir aydın olarak. Bu güzel videomu sonlandırırken Aydın'dan herkese sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Kanalımızı lütfen abone olmayan arkadaşlarımızı, desteklerinizi bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Mutlu kalın, hoşça kalın değerli izleyenlerim.